Gece yarısını çoktan geçmiş, herkes uykuya dalmışken sen de gözlerini kapıyorsun. Ama aniden uyanıyorsun, oda karanlık, hareket edemiyorsun. Göğsünün üzerinde görünmez bir ağırlık var, nefesin daralıyor. Gözlerini sağa sola oynatıyorsun ama bedenin sana ihanet etmiş gibi ve işte orada, karanlığın içinde bir silüet beliriyor. Karabasan nedir? Karabasan, Orta Asya ve Anadolu halk inanışlarında yer alan bir varlıktır. Eski Türk kültüründe, Karabas olarak anılmış ve geceleri insanlara musallat olan kötü ruhlar olarak bilinmiştir. Halk inanışlarına göre, Karabasan genellikle yalnız uyuyan insanlara gelir, göğsüne oturur ve nefes almasını zorlaştırır. Bugün bu durum, bilim dünyasında uyku felci olarak açıklanıyor. Uyku ile uyanıklık arasında sıkışan zihin, gerçek ile rüyayı ayırt edemez. Bu sırada halüsinasyonlar görülebilir ve kişi bilinçli olduğu halde hareket edemez. Ancak, peki ya bazı vakalar gerçekten açıklanamazsa? Halk arasında karabasandan korunmak için birçok yöntem kullanılmıştır. Yatarken dua etmek, yastık altına bıçak veya demir koymak, ters çevrilmiş terlik bırakmak, gece yatmadan önce kötü ruhları kovmak için tütsü yakmak. Birçok insan karabasan ile ilgili korkunç deneyimler yaşamıştır. Bir gece yatağımda kıpırdayamaz halde yatarken kapının yanında bir silüet gördüm. Bana doğru eğildi ve nefesini yüzümde hissettim. Sabah olduğunda vücudumda morluklar vardı. Karabasan, mit mi, gerçek mi, belki de sadece bir kabus ya da gecenin karanlığında nefesini hissedeceğin bir varlık. Bu gece uyumadan önce, odanın karanlık köşesine bir kez daha bak. Çünkü o seni izliyor olabilir. Karabasan hakkındaki bilgileri bitirmeden önce, size gerçek bir karabasan hikayesi anlatayım. Bir gece yatağımda uyurken, yatağımın altından kedi mırıldamasını geldiğini fark ettim. Hepiniz o sesi bilirsiniz. Hani kediyi severken çıkardığı bir ses var ya, ondan bahsediyorum. Bu sesin yatağın altından gelmesi çok tuhaftı. İçeri kedi mi girdi diyerek kalkıp ışığı açıp yatağın altına baktım.
Fakat hiçbir şey yoktu ve ses kesilmişti. Işığı kapatıp tekrar yattım. Çok geçmeden kedi sesi tekrar gelmeye başladı. Bu sefer ışığı açmadan hızlıca yatağın altına baktım. Tuhaftır, ben bakar bakmaz ses kesilmişti. Yatağıma tekrar uzandım, ses artık gelmiyordu. Tam uykuya dalmak üzereyken duvara kocaman bir silüetin gölgesi düştü. Ortalama 2 metre boylarında bir gölgeydi. Kucağında ise bir kedi vardı. Gölgedeki yansımada bile kedinin gözleri parlıyordu. Çığlık atmak istemiştim ama sesim çıkmıyordu. Bir felçli gibi korku dolu gözlerle sadece gölgeye bakabiliyordum. Bu olay bilimin anlattığı gibi uyku felci falan değildi. Nefes alamıyor, kıpırdayamıyordum. Tam artık bitti buraya kadarmış derken aniden nefes almaya başladım. Gölge kaybolmuştu. Hemen koşup abdest aldım ve namaz kıldım. O geceden sonra bir daha karanlıkta uyuyamadım. Siz de inanın veya inanmayın, karanlıkta göremediğimiz, duyamadığımız çok şey var. Bugünlük bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.